Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A dört Mod A P K kurulumunu yapacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte A P K kurulumunu yapacağız. Arkadaşlar dosya boyutu yüz megabayt arkadaşlar. Küçük bir dosya. Ee, G T A arkadaşlar, yani G T A üçün arabalarının grafiklerinin gibi herhalde öyleydi. Araba ve grafiklerinin değiştiğini düşünün arkadaşlar. G T A dördün şeyi oluyor arkadaşlar. Arabası falan, G T A dördün arabaları falan geliyor işte. Yani G T A dört mod A P K'sı diye geçiyor arkadaşlar. Ee, ilk başta arkadaşlar telefonunuzun Google Play Store'a girip G P U yazıp arkadaşlar G P U'dan telefonunuzun modelini öğreneceksiniz arkadaşlar. Yani T P mi neydi? Yok yani Adreno falan yazıyor ya. Ha, açılsa tabii şu resim. Arkadaşlar G P U, bakın G P U Render Adreno T M. Benimki Adreno. Siz de buradan kendinizinkini öğrenirsiniz arkadaşlar ama oyunu uygulamayı yükleyin yani. Buradaki resim olan şey. Çıkalım arkadaşlar. Sonra ben size aşağıda tüm şeylerin linkini veririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benimki Adreno oldu diye olduğu için bunu indireceğim arkadaşlar. Ben bunu indirdim. Ben bunu indirdim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar A P K zaten tek yedi megabaytlık bu arkadaşlar. Bunu indirin arkadaşlar. Sonra Zartçı uygulamamıza gelelim arkadaşlar. Dolanda gelelim. Buradan şunu şuradan bir arşiv aç diyelim. Bunu arkadaşlar basılı tutup kopyala. Telefon hafızası, Android, data. Data yapıştırıyoruz arkadaşlar. Sakın başka bir yere yapıştırmayın. Dataya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Kısa bir video olacak gibi. Arkadaşlar e, uzun süredir video gelmiyordu arkadaşlar. Ben normalde bildiğiniz üzere bahsetmiş miyim bilmiyorum. Kanal ismi falan değişti. Kanal konseptini değiştiriyordum arkadaşlar. Eğlence kanalı. Ama okullar açılacağı için arkadaşlar yine on beş saatle bir şey yapamadım. Ama bu söz olsun yazın. Vallahi de yemin ediyorum da. Şey arkadaşlar başlayacağım arkadaşlar yazın eğlence olarak. Yaza kadar e, böyle ne bileyim A P K kurulumları ve aklıma gelen bazı şeyler gelir arkadaşlar video için ama yazın daha hızlı ilerleyeceğiz. A P K kurulumları da böyle gelecek arkadaşlar. Eee arşiv başarıyla çıkarılıyor arkadaşlar. Geliyoruz. Size indirdiğim şeyden A P K'sını aç diyoruz. Yükle diyoruz. Ve benim yüklemiyor. Doğal şey. Bniu. Geliyorum arkadaşlar.
İptal et. Gördüğünüz gibi arkadaşlar indi. Çıkalım buradan. İnterneti kapattım ne lan ben? Kapattım. Ee, ayarlara gelelim arkadaşlar. G T A dördün üzerine tıklayalım. Önce bir ben sesleri kontrol edeyim. Ne diyorduk ki burada? Ben malım ya. Aç cep miydi? Bir dakika arkadaşlar. İnternet kapalı. Bu nedir ya? Ben video durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, açıldı. Çekiyordur inşallah, videomuzu kaydediyordur. Çünkü oyunda bazen çekmiyor. G T A dört böyle arkadaşlar yani. Ben modunu gösterdim arkadaşlar. Mod A P K'sını gösterdim. Start game diyelim arkadaşlar. Loot Game hiç kayıtlı birisininki var mı? Şu mu lan? Oh pardon. New game diyelim arkadaşlar. Böyle. Şimdi mesela G T A üçte araba kaçırılma olayının burada gerçekleşişi arkadaşlar. Şunu geçelim. Biraz görüntü grafikleri maldan yapmışlar mı? Ne? Nasıl olmalı lan? Olması lazım. Ha bak evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar araba değişti. G T A dörtte bu arabalar var. G T A üçteki değişti arkadaşlar. Ee, dosya boyutunu düşünün, yüz megabayta mükemmel bir şey çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Ee, yakında bunun yüz grafiği de çıkar arkadaşlar. Onu da hallederim. Size gösteririm. Gördüğünüz gibi arabamız değişti. Porsche Cayenne oldu. Ve Porsche basmıyor. Dur lan ben şimdi gaza geldim ha, bu oyunu oynarım. G T A dördün arabaları oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradaki jipi gördünüz. Ön, la bas lan bas. Önümüzdeki arabayı göstereyim size arkadaşlar. Görüyorsunuz. Oldu arkadaşlar. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Ee, ben bunu <laughs> kesin oynarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı arkadaşlar. Videoyu da beğenin. Abone sayımız üç bin dört yüz yetmiş mi seksenlerde mi ne? üç buçuk, yani üç bin beş yüz olalım ve yaza kadar da hedefimiz beş bin abone olsun arkadaşlar. İzlenmemiz de yaza kadar ya üç yüz elli bin ya üç yüz bin. Şu an iki yüz bin olacağız. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.